Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Hmm. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ha, bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Hmm, kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah harika arabamı çabucak boyayabilirim. Ka bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacak. Ben de iç mekanını güzel yapacağım.
Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve huggy wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika. Arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır. Buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Şey, anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Şey, anahtar. Hey, eşya nerede? Şey, seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey, seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey, seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Hmm, beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Aa, Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Aa, ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın.
Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley! Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin.
Wow, so fast.
Bu benim için. Şimdi geldim. Açıyorum.
Hello.
İyi günler.
Mm-hmm.
Teşekkürler. Hepsi benim için. Şimdi bu yatağı biraz düzelteceğim. Ne yapmaya çalışıyor?
Let's go.
Şimdi size kötü bir yataktan mükemmel bir şey nasıl yapacağınızı öğreteceğim. Bunun için neredeyse hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ay, dayanamıyorum. Dikkatli ol. Her şey yolunda. Kimse yaralanmadı. Tamam, devam edin. İyi misin? Evet, her şey yolunda. İnşaatım için çok önemli bir parça buldum. Bırak burada dursun. Bir tane daha. Tamam, bunu çözdüm. Şimdi matkap. Aa, düşüyorum. Sana dikkatli olmanı söylemiştim. Sorun değil. Şimdi çöplerden kurtulacağım. Ve bir yatak yapacağım. Evet, çok kolay. Sadece çubukları iyi sabitlemeniz gerekiyor. Bu da işin yarısı. İşte böyle iyi iş çıkardım.
Cool!
Mükemmel, hazır. Vay be, ben de istiyorum. Ve kolayca yapabilirim bunu. Geldiler bile. Girin içeri. İşte paranız. Şimdi halledeceğiz. Teşekkür ederim.
Bu ne? Oh, bu zordu. Nasıl böyle oldu? Vay canına, ne kadar havalı. Şaşırtıcı bir şey yok. En iyi yatağım olacak.
Cool.
Çiçekleri de koydular. Biz iyiyiz. Yastıklar da hazır.
Awesome!
Son bir dokunuş. Ve gözlerinize dikkat edin. Vay canına. Kıskanma. En iyi yatağım var. Hmm.
Wow.
Burası çok sert ya. Burası ise çok havalı. Neden bana böyle bakıyor? Neyse. Hmm. Ne yapsam acaba? Aa, ama buna ihtiyacım olabilir. Perdeler. Şimdi kesinlikle güzel olacak. Ya bir şey daha alırsak? Evet, tek seferde. Şimdi bunların hepsinin sabitlenmesi gerekiyor.
Okay.
Zımba bana yardım edecek. Hadi.
Mm. One more. Let's go.
Şimdi bu perdeyi takacağım. Hazır. Bitirdim. Ay, neden zımbayı atıyorsun? Vay canına. Şimdi herkese şaşırtacağım. Asıl mesele daha sıkı bağlamaktır. Güzel bir hamak aldım. Dinlenebilirim. Evet. Çok rahat. Kendine hamak mı yaptı? Evet, kıskanma. Biraz sıkıldım. Buldum. Henüz hamaka gerek yok. Şu komodenden de ve bu kumaştan bir masa hazırlayacağım. Güzel olmalı. Şimdi aletleri eklemeliyiz. Tam da çay setim var. Çok güzel bardaklar. Çay partisine hoş geldiniz dostlarım.
Oh my.
Kreş mi burası? Çay partisiymiş. Daha iyi bir fikrim var. Müzik dinlemek istiyorum. Kesinlikle kıskanacak şimdi. Merhaba. Buyurun, onları buraya koyun. Bugün parti mi veriyorsunuz? Müziksiz bir parti mi olur?
Cool.
Mükemmel. Teşekkürler, iyi iş çıkardın. Paranız işte. Teşekkürler. Şimdi tüm arkadaşlarımı çağıracağım. Kızlar merhaba, sizi uzun zamandır görmedim.
Come on!
Eğlenelim hadi. Şimdi harika olacak. Neler oluyor?
What?
Girmemek mi? Çok da istemiyordum zaten. Ne kadar gürültülü, bu imkansız. Kulaklarım. Müziği kapatın.
Görür o şimdi. Doğru yeri arayacağım. Onunla ilgilenecekler. Müzik çok gürültülü. Bekliyorum. Bu kadar çabuk mu? Merhaba. Oraya geçin. Şimdi halledeceğiz, endişelenme. Onlar mı? Evet. Bir profesyonel çalışıyor. Kızlar çok gürültü yapıyorsunuz. Bu kötü bir şey. Bir fikrim var. Bu sizin için. Çok, çok teşekkürler. Böyle güzel insanlarla çalışmak çok güzel. İyi eğlenmeler. Bugün ne güzel bir gün. Dans etmek istiyorum. Haklı mıyım? Aa, gitmem gerekiyor. Güle güle. Sorunların nasıl çözüleceğini gördün mü? Hmm. Of ya yine. Neyse, ben de eğlenmeyi biliyorum. Göreceksin, benim partim seninkinden yüz kat daha iyi olacak. Bunun için sadece bir küreye ihtiyacım olacak. Diskleri de alalım. Harika, bu kadar yeterli. Şimdi biraz kesilmeleri gerekiyor. Küçük kareleri kesin, dikkatlice. Hazır, artık çok sayıda parlayan karem var. Küreme yapıştırmam gerekiyor. Şöyle hazır, çok güzel. Şimdi onu buraya asmamız gerekiyor. Mükemmel görünüyor. Kalanları da duvarı süsleyebilirim. Ben çok başarılıyım. Benim hoparlörüm yok ama akıllıyım. En sevdiğim müziği daha yüksek sesle açacağım ve herkes duysun. Beğendiniz mi arkadaşlarım? Bu ne? Ne harika bir parti. Oraya gitmeliyiz. Merhaba, seninle oynayabilir miyiz? Tabii, bize katılın. Bu çay partisi harika. Bu nasıl mümkün olabilir? Biraz ışığa ihtiyacım var. Kitap çok ilginç. Sorun ne? Işıklar yanıp sönüyor. Bu iyi bir şey değil. Kapandı. Hey, çalış. Peki ne yapacağım? Elimde bir kutu lamba var. Bir sürü. Bu uygun olmalı. Ya da başka bir şey için kullanabilirim onu. Tüm ampulleri yere koyacağım. Evet. Ama sana gerçekten ihtiyacım var. Daha doğrusu senin kablona. Hazır. Harika. Şimdi lambaları takmamız gerekiyor. Evet, oldu. O ne yapıyor? Şimdi yatağın çevresine takacağım. Bu ne? Yaşasın, ne kadar güzel. Çok aydınlık. Şimdi kitabımı okuyabilirim. Ay ben. Vay canına, madem sen öylesin o zaman ben de öyle. Teslimata ihtiyacım var, acil. İyi günler. Yardımına ihtiyacım var. Bu yatağa ışık ekleyin. Sorun değil. İhtiyacım olan her şeyi aldım. En parlak yatağınız olacak. Açıyoruz. Harika. İşte bu. İşte paranız. Teşekkürler.
Oh hayır, korkunç. Her şey yanıyor. Yatağım. Peki ne yapacağım? Korkuyorum. Söndürmemiz gerekiyor. Şimdi her şeyi yapacağım. Yatağını kurtaracağım. Endişelenme. Hazır. Evet, aferin bana. O zaman bana gel. Gidelim. Başka ne yapabilirim ki? Burası çok tatlıymış. Bir oyuncakların da güzel. Barış mı? Tabii Barış. Aa, ne oldu? Aa, sabah olmuş. Kalkma zamanı. Sonunda. En sevdiğim sonbahar bayramının zamanı geldi. Cadılar Bayramı. Kostüm bile hazırladım. Ayrıca Vita'yı nasıl korkutacağıma dair bir fikrim var. Her şeyden çok hayaletlerden korktuğunu biliyorum. Bu yüzden şimdi balonla güzel bir şey yapacağım. Balonumu kesinlikle sevecek. Hazır. Şimdi Vita'nın odasına gidelim. Şimdi ne olacağını merak ediyorum. Ayrıca böyle eldivenlerim de var. Evet ve tabii ki yerde şeker olmadan şaka maka olmaz. Son bir dokunuş kaldı. Bu yeşil slime'a nasıl tepki vereceğini dört gözle bekliyorum. Tamamdır. Odanın kapısını kapatmayı unutmamalıyız. Evet, bunun tuğladan duvar olduğunu zannetsin. Günaydın. Aa, korkunç. Ellerime ne oldu? Korkunç. Şimdi Alex'e göstereceğim. Aa! Ah! Çok komik. Bu da ne böyle? Şimdi nasıl çıkacağım? Be be be. Şakamı beğendi mi? Görürsün sen. Ondan nasıl intikam alacağım? Tabii. Havluda kanlı parmak izlerini görünce çok hoşuna gidecek. İşte kırmızı boya. Tam gereken. Bu.
Evet, süper oldu. Hazır. Ama bu yeterli değil. Alex'in duşta da kanlı suyla yıkanın bakalım. Şimdiden nasıl korkacağını hayal edebiliyorum. Ve tabii ki aynada bunu yazmasam rahat edemem. Her şey hazır. Pekala, şimdi duş almanın zamanı geldi. Aa, bu ne? Korkunç, yardım edin. Of, belki de bana öyle geldi.
What?
Bu da ne böyle? Aa, burada da kan var. Ne? Birisi beni izliyor. Hayır, yardım edin. Alex, şakalarımı nasıl buldun? Hiç komik değil. Şaka için bir fikrim var.
Hmm.
Onun için bir kutu kuru kahvaltı ve süte ihtiyacım olacak. İlk başta hep yaptığım gibi yapıyorum. Kase alıyorum
Hmm.
ve kuru kahvaltı. Hazır. Ama hepsi bu değil. Solucanlar olmadan şaka olamaz. Bunları kuru kahvaltının kutusuna gönderiyoruz. Oh, şimdi çok ilginç bir şey olacak. Rita, tablete bakmayı bırak. Sen de kahvaltı etsen iyi olur. Aynen, zamanı geldi.
Hmm.
Hmm, çok lezzetli.
What?
Evet, ben de bunu seviyorum. Gözümü alamıyorum. Çok ilginç. Süt nerede? Onu bana ver.
Ew.
Bana afiyet olsun.
What?
Ne? Kuru kahvaltı neden hareket ediyor? Ha, korkunç. Alex, kafayı mı yedin? Şakaydı ama. Harika bir fikrim var. Şimdi Alex'e en korkunç film gösterisini yapacağım. Bunun için ortasında bir delik bulunan özel bir masa yapmam gerekiyor. Karton aldım ve delik yaptım.
Sonra kumaş alıyoruz. Ve yeni bir delik açıyoruz. Ve en önemlisi kafanız bu delikten yüzde yüz geçmeli. Ayrıca bir kova patlamış mısıra ihtiyacım olacak. Alex'in yemi olacak. Bu yüzü patlamış mısırda gördüğünde sevinecek. Şaka başlıyor. Oo, patlamış mısır ne kadar havalı. Ayrıca bir korku filmi de var. İşte bunu anlıyorum Cadılar Bayramı. Vay be. Ay. Kim ısırdı beni?
What?
Bu benim. Seni yemek istiyorum. Aa, patlamış mısırda bir iskelet var, yardım edin. Şakanın kesinlikle işe yarayacağını biliyordum. Bence bu dahice. Başka bir şey bulmam gerekiyor. <gasps> Tabii ya. Kabaksız Cadılar Bayramı olamaz. Bıçak. Başını kesiyoruz. Hmm. Ve kaşıkla içinden kurtulmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi bal kabağına bir yüz kesmeliyim. Ve onu olabildiğince etkileyici hale getirmem gerekiyor.
Wow.
Ve bal kabağının içine mum koymam gerekiyor. Böylece yüzü mümkün olduğunca korkunç olacak.
Wow.
Süper. Dikkatlice koyduk. Ve bal kabağı yatağın altına saklıyorum. Tamam, temiz. Çok iyi ya. Şimdi geriye kalan tek şey Alex'in yatağın altına bakması için yatağa kadar kanlı bir yol çizmeliyim. Bunu yapmak için sadece ayakkabının altına kırmızı boya sürmem gerekiyor. Bu arada boyayı daha sonra yıkamak zor oluyor. Bu yüzden evde tekrar etmeyin.
Hmm.
Okay.
Let's go.
Şimdi ise kandan izleri bırakıyoruz. Geriye kalan tek şey Alex'i beklemek. Evet, çok havalı. Ne? Bu tuhaf izler de nereye gidiyor? Yatağımın altına mı?
What the? Huh?
Anneciğim! Yardım edin! Bu balkabak beni yiyecek! Ne kadar korkaksın sen?
Korkak mı? Demek sendin Vita. Hiç komik değil.